Videomuzda bankaların mevduat toplaması ve denetimleri ile diğer konulara bakacağız. Önceki videolarımızda bankanın kuruluşu, bankalarla ilgili kuruluşlar, bankaların yönetim kurulları ile ilgili videoları çekmiştik. Onları üstteki videolardan izleyebilirsiniz. Evet, mevduat ve katılım fonu kabulü. Öncelikle mevduatın ne olduğunu biliyoruz. Katılım fonu ise katılım bankalarının yapmış olduğu bir fon türü. Şimdi detayına hemen bakalım. Kredi kuruluşları ile özel kanunlara göre yetkili olanlar dışında hiçbir gerçek veya tüzel kişi aslen veya fiilen meslek edinerek mevduat veya katılım fonu kabul edemez. Ticaret ünvanları ve kamuya yapacakları açıklamalarıyla ilan ve reklamlarında bu izlenimi yaratacak ifade ve deyimleri kullanamaz. Mevduat ve katılım fonu sadece bankalar veya kredi kuruluşları ile katılım bankaları yapabilir. Bunun dışındaki hiçbir kurum kuruluş bu işlemi yapamaz veya reklamlarda bu tarz ifadeler kullanamaz. Veya bu şekilde algı yaratacak şekilde işlem yapılacakmış gibi kendilerine kişileri kendilerine yönlendiremezler. Karşılığında hesap cüzdanı yerine mahsus katılma belgesi, senet veya benzeri belgelerin verilmesi alınan paraların mevduat veya katılım fonu kabulü sayılmasına engel değildir. Resmi ve özel kuruluşlar ile ortaklıklarda yalnız çalışanlara ait olmak üzere sağlık ve sosyal yardım, emeklilik, ihtiyat ve tasarruf sağlama amaçlarıyla kurulan sandık ve vakıfların münhasıran kendi üyelerinden bu amaçlar için topladıkları paralar ile sigorta şirketlerinin işlemleri bu kanun kapsamında mevduat veya katılım fonu sayılmaz. Yani yardım sandıkları veya meslek kuruluşlarının kurmuş olduğu sandıklar, işte emeklilik, hayat sigortası, BES gibi yollarla toplanan paralar mevduat veya katılım fonu sayılmaz. Çünkü onlar birer daha çok geleceğe yönelik bir garanti olarak görülmelidir. Kalkınma ve Yatırım Bankalarının kurulca belirlenecek usul ve esaslar çerçevesinde kredi müşterileri, ortaklıkları ve ortaklarından sağlayacakları fonlar ile bankalardan para piyasaları, sermaye piyasaları ve organize piyasalardan kullanacakları fonlar kanun kapsamında mevduat sayılmaz.
Evet, kanun Kalkınma Yatırım Bankalarının kurulca belirlenecek müşterileri, ortaklıkları ve ortaklıklardan sağlayacakları fonlar bu mevduat olarak görülmüyor. Türkiye'de kurulan kredi kuruluşlarının yurt dışındaki şubeleri ve ortaklıkları mevduat cüzdanı ve fon toplamaya ilişkin evrakın düzenlenmesi işlemlerini faaliyette bulundukları ülkede yapmak zorundadırlar. Türkiye'de kurulu kredi kuruluşları, yurt dışında kurulu ortaklıkları veya başka banka veya finansal kuruluşlar adına yurt dışında yerleşik kişilerden mevduat veya katılım fonu kabul etmek amacıyla evrak ya da cüzdan bulundurmaları, personel istihdam etmeleri, bu ortaklıklar veya başka kredi kuruluşları veya finansal kuruluşlar adına toplanacak mevduat ve katılım fonu üzerinden personel ücret, komisyon, prim ve benzeri adlar altında para ödemek ve personel bu kuruluşların reklamını yaptırmak suretiyle müşterilerini anılan kuruluşlara yönlendirmeleri, bu ve benzeri yöntemler kullanarak yurt dışında kurulu kuruluşlar adına mevduat ve katılım fonu kabul etmeleri, bu madde kapsamında izinsiz mevduat ve katılım fonu kabulü sayılır. Evet, mevduat veya katılım fonunun çekilmesi. 47-20 sayılı Türk Medeni Kanunu'nun rehinlere ve hapis hakkına, 818 sayılı Borçlar Kanunu'nun alacağın devir ve temlikine, kasa daire hükümleriyle diğer kanunların verdiği yetkilere ve koyduğu hükümler saklı kalmak şartıyla mevduat ve katılım fonu sahiplerine ödenmesi gereken tutarları geri alma hakları hiçbir suretle sınırlandırılamaz. Yani kişiler veya tüzel kişiler yatırdıkları mevduatları istedikleri şekilde geri çekebilirler. Zaman aşımı. Evet, burası şimdi önemli. Bankalar nezdinde mevduat, katılım fonu, emanet ve alacaklardan hak sahibinin en son talebi işlemi herhangi bir yazılı talimat tarihinden başlayarak 10 yıl içinde aranmayan işlemler zaman aşımına tabi olur. Evet, banka nezdinde işlem gören paralar, katılım fonları, emanet veya alacaklardan hak sahibinin en son talebi işlemi veya en son yaptığı hareket baz alınarak 10 yıl içinde herhangi bir işlem yapılmayanlar bankacılık kanununa göre zaman aşımına uğrar. Zaman aşımına uğrayan her türlü mevduat, katılım fonu, emanet ve alacaklar bankası tarafından hak sahibine ulaşılamaması halinde yapılacak ilanı mütakiben fona, yani tasarruf mevduat sigorta fonuna gelir olarak kaydedilir. Evet, bankacılıkta Son bankacılık işlemiyle beraber yani daha doğrusu son yapılan işlem veya artık son hareketlerden itibaren 10 yıl içinde herhangi bir işlem yapılmazsa veya aranıp sorulmazsa banka bunu mevduatın sahibini duyuru yoluyla veya Bankalar Birliği yoluyla ulaşmaya çalışır. Bir duyuru yapılır. Eğer hala 10 yıl içinde ulaşılmamışsa artık bu paralar tasarruf mevduatı sigorta fonuna gelir olarak aktarılır. Kredi kuruluşları nezdindeki tasarruf mevduatı veya gerçek kişilere ait katılım fonları tasarruf mevduatı sigorta fonu tarafından sigorta edilir. Kredi kuruluşları nezdindeki tasarruf mevduatı veya gerçek kişilere ait katılım fonlarını sigortaya tabi kısım üzerinden sigorta ettirmek ve bunun üzerinden prim ödemek zorundadır. Evet, bunun kredi işlemleri yapanlar bilir zaten. Sigortaya tabi olacak tasarruf mevduatı ve gerçek kişilere ait katılım fonlarının kapsamı ve tutarı Merkez Bankası Kurul ve Hazine Müsteşarlığı'nın olumlu görüşü alınmak suretiyle fon kurulu tarafından belirlenir. Evet, sigorta bazı fonlar veya mevduatlar sigorta kapsamı dışındadır. Evet, hangileridir bunlar? İlgili kredi kuruluşunun hakim ortaklarıyla bunların ana, baba, eş ve velayet altındaki çocuklarına ait mevduat ve katılım fonu ile diğer hesaplar. Evet, ilgili kredi kuruluşu derken örneğin bankanın hakim ortağı veya bunun velayet altındaki kişiler. İlgili kredi kuruluşlarının yönetim veya müdürler kurulu başkan ve üyeleri, genel müdür yardımcıları ve ile bunların ana baba eş velayet ve altındaki çocuklara ait mevduat ve katılım fonu ile diğer hesaplar, kurul tarafından belirlenen diğer mevduat katılım fonu ve hesaplar. Evet. Denetim ve alınacak önlemler. Denetim. Evet, bankacılık, bu kanun nezdinde görülen bankacılık ve kredi kuruluşları ile finansal holding şirketlerinin kurumun yani BDDK'nın gözetim ve denetimine tabidir. Zaten en baştaki anlatmıştık. Evet, kurum bankaların genel kurul toplantılarına gözlemci sıfatıyla temsilci gönderebilir. Kurumdan kasıt Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurulu BDDK yani. Konsolide denetim. Bu kanun 43. maddesinin 1. fıkrasının gereğince konsolide bazlı sınırlama ve oranlara tabi olan ana ortak bankalar ve bunların yurt dışı ve yurt dışı ortaklıkları, birlikte kontrol edilen ortaklıkları, şube ve temsilcilikleri konsolide denetime tabidir.
Şimdi birinci fıkrada belirtilen kuruluşlar öncelikle iç kontrol, risk yönetimi ve iç denetim sistemleri, muhasebe ve finansal raporlama birimi, finansal tablolar ve raporlama ile risk grubuna kullandırılan kredilere ilişkin bilgi ve belgeler olmak üzere her türlü kayıt, bilgi, belge, yapı sistemlerini konsolide denetime uygun ve hazır hale getirmek zorundadırlar. Bağlı ortaklık ve birlikte kontrol eden ortaklıkların kanun uyarınca yapılacak konsolide denetime gerek duyulması halinde kurum ve konsolide denetime tabi kuruluşların denetim ve gözetimini yetkili mercilerle birlikte gerçekleştirilir. Bankalarca hazırlanacak önlem planı. Kurulca sistemik önemli olarak belirlenen bankalar, kanun ve kanuna istinaden çıkarılan düzenlemelerde yer alan koruyucu hükümlere uyumsuzluk nedeniyle veya sair surette mali bünyelerinde bozulma yaratacak hallerin herhangi birinin görülmesi veya görülme ihtimalinin ortaya çıkması halinde alınacak tedbirlerin önceden belirlenmesi maksadıyla kurulca belirlenen usul ve esaslar çerçevesinde önlem planı hazırlamak ve kuruma göndermekle yükümlüdürler. Bu bankalar konsolide veya konsolide olmayan bazda yaptıkları değerlendirme sonucunda mali bünyelerinde bozulma yaratacak hallerden herhangi birinin gerçekleşmesi veya gerçekleşme ihtimalinin ortaya çıkması durumlarında önlem planında yer alan konsolide veya konsolide olmayan bazda uygulanacak tedbirleri almak ve ivedilikle kuruma bilgi vermekle yükümlüdürler. Evet, bankalarca bununla ilgili bir önlem planı hazırlanır. Önlem alınmasını gerektiren haller. Konsolide veya konsolide olmayan bazda yapılan denetimler sonucunda bir bankanın aktiflerinin vade itibariyle yükümlülüklerini karşılayamama tehlikesiyle karşı karşıya gelmesi ya da likiditeye ilişkin düzenlemeye uymaması. Evet, bankalar denetim sonucunda 3-4 açıdan incelenirler. İşte burada sayılan şekilde iç kontrol, risk yönetimi ve iç denetim sistemleri ile muhasebe ve finansal raporlama sistemleri, finansal tablolar ve raporlar ile risk grubuna kullandırılan kredilere ilişkin şurada sayılan maddeler halinde denetlenirler. Bu denetleme sonucunda riskli görülen alanlarla ilgili bankaca bir önlem planı hazırlanır. Önlem planı hazırlanması gerektiren öncelikli konular şunlardır. A demiş, aktiflerin vade itibariyle yükümlülüklerini karşılayamama tehlikesiyle karşı karşıya gelmesi ya da likiditeye ilişkin düzenlemelere uymaması.
Şimdi A maddesinde alacakların vade itibariyle yükümlülüklerini karşılayamama tehlikesiyle karşı karşıya olması ya da likiditeye ilişkin düzenleme. İşte bankacılık kanununda belirtilen belirli likit tutulması gereken belirli oranlar var. Eğer bunlara uyulmamışsa bir önlem planına hazırlanması gerekir. Gelir ve giderler arasında ilgi ve dengelerin bozulması nedeniyle karlılığın faaliyetleri emin bir şekilde yürütecek yeterlilikte olmaması, öz kaynaklarının sermaye yeterliliğine ilişkin düzenlemelere göre yetersiz olması veya bu durumu gerçekleştirmek üzere bulunması, aktif kalitesinin mali bünyeyi zayıflatacak şekilde bozulması, bu kanuna ve ilgili düzenleme veya kurulacak alınan kararlara aykırı nitelikte karar, işlem ve uygulamalarının bulunması, iç denetim, iç kontrol ve risk yönetim sistemlerini kurmaması veya bu sistemleri etkin ve yeterli bir şekilde işletmemesi veya denetimi engelleyici herhangi bir hususun bulunması, yönetimin basiretsizliği nedeniyle bu kanunun ve ilgili mevzuat ile tanımlanmış risklerin önemli ölçüde artması veya mali bünyeyi zayıflatabilecek şekilde yoğunlaşması. 60A ve A maddesi kapsamında önlem planında öngörülen tedbirleri derhal alınmaması, alınan tedbirlere rağmen sorunların giderilememesi veya tedbirlerin alınmaması durumunda dahi sonuç alınamayacağının belirlenmesi üzerinde eğer bu durumlar gerçekleşirse derhal bir önlem planı hazırlanır. Aynı zamanda bu önlem planı ile beraber bir de düzeltici önlemler de alınması gerekir. Eğer yukarıdaki durumların bazıları gerçekleşirse bankanın öz kaynağının artırılması veya kar dağıtımının geçici bir süreye durdurularak ihtiyatlara aktarılması veya ayrılan karşılıkların artırılması, hissedarlara kredi verilmesinin durdurulması veya aktiflerin elden çıkarılması suretiyle likidite temin edilmesi veya yeni yatırımcıların sınırlandırılması veya durdurulması, ücret veya diğer ödemelerin sınırlandırılması, uzun vadeli yatırımların durdurulması öncelikli olarak düzeltici önlemler olarak alınır. Veya bazı durumlar gerçekleşirse, yukarıda sayılanlardan birkaçı gerçekleşirse, kredi politikası gözden geçirilerek riskli işlemler durdurulur. Maruz kalınan vade kuru veya faiz riskinin azaltılması için gerekli önlemler alınır. Bu tedbirlerle ilgili kurum bankaya uygun göreceği bir süre veya bir program dahilinde bankanın bunu yapmasını ister BDDK. Evet, düzeltici önlemler aynı zamanda iyileştirici önlemler olarak da şunlar yapılması gerekir. Mali bünyenin düzeltilmesi, sermaye yeterliliği veya likidite düzeylerinden birinin ya da her ikisinin yükseltilmesi, uygun bir süre vererek uzun vadeli veya duran varlıkların elden çıkarılması, işletme ve yönetim giderlerinde kısıntıya gidilmesi veya mensupların her ne adla olursa olsun düzenli olarak ödenenler dışındaki ödemelerin durdurulması, belirli kişi, kurum, risk grubu veya sektörlerin nakdi ve gayri nakdi kredi kullandırmanın sınırlandırması, yasaklanması, aynı zamanda karar, işlem ve uygulamalarda yönetim kurulu üyelerinin sorumluluğu bulunması halinde genel kurulun en kısa sürede olağanüstü toplantıya çağrılarak yönetim kurulu üyelerinden bir veya birkaçının veya tamamının değiştirilmesi veya üye sayısının artırılarak üye atanması veya karar ve işlemlerde sorumluluğu bulunan mensupların görevden alınması veya maruz kalınan risklerin azaltılması için kısa, orta ve uzun vadeli olarak kurulca uygun görülen bir program oluşturulması ve yönetim kurulu üyeleriyle nitelikli paya sahip ortaklıkların bu programın yazılı olarak taahhüt edilmesi ve belirli dönemler itibariyle uygulama sonuçlarının gönderilmesi. Evet, bunlar da iyileştirici önlemler olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bir diğeri kısıtlayıcı önlemler. Kısıtlayıcı önlemler ise denetleme sonucunda riskli görülen plan dahilinde kısıtlayıcı önlemlere başvurulabilir. Şimdi önlemlerin alınmaması veya alınan önlemlere rağmen sorunların giderilmemesi ya da bu tedbirlerin alınması durumuna dair sonuç alınamayacağının belirlenmesi halinde Bankacılık Düzenleme Kurulu bankadan şu kısıtlayıcı önlemleri isteyebilir. Faaliyetlerini faaliyet türleri itibariyle tüm teşkilatını veya gerekli görülecek yurt içi veya yurt dışı şubelerini veya muadillerle ilişkilerini kapsayıcı şekilde kısıtlaması veya geçici olarak durdurulması. Evet, kısıtlayıcı önlemler artık ilerleyen bir aşama olarak karşımıza çıkıyor. İlk başta tabii ki düzeltici önlemler, ardından iyileştirici önlemler. Eğer bunlar artık çözüm olarak mümkün değilse son olarak kısıtlayıcı önlemlere başvurulur. Kısıtlayıcı önlemlerin ilki ise yurt içi veya yurt dışındaki ilişkilerin kısıtlanması. Yani Herhangi bir şekilde işlem yapmanın veya işlem yapmayın durdurulması da bankanın şubeleri ve bankanın yurt dışı şubeleriyle muhabirlerle ilişkilerini kapsayacak bir kısıtlama kararı. Devamında kaynakların toplanması ve kullandırılmasına ilişkin olarak faiz oranı ve vade kısıtlamaları dahil olmak üzere her türlü sınırlama kısıtlama getirilmesi. Bu da tabii ki bankanın çok sekteye uğrayabilecek bir durum. Kaynakların toplanmasının engellenmesi artık bankanın zaten en büyük kalemi olarak karşımıza çıkan faiz oranları ve vade kısıtlamaları dahil her türlü sınırlama kısıtlama getirilmesi. Yönetim kurulu da dahil olmak üzere genel müdür, müdür yardımcıları, ilgili birim ve şube yöneticilerinin bir kısmını veya tamamını görevden alması, görevden alınan kişilerin yerine atanacak veya seçilecek kişiler için kurumdan onay alınması, kısıtlayıcı önlemler de önemli. Sigorta tabi mevduat veya katılım fonu tutarını aşmamak ve yeterli teminatı hakim ortakların hisse senetlerinden veya diğer mal varlıklarından karşılamak üzere uzun vadeli kredi sağlaması, zarar doğurduğu tespit edilen faaliyetlerin sınırlandırılması veya durdurulması, verimi düşük veya verimsiz varlıkların elden çıkarılması, istekli olan bir veya birkaç banka ile birleşmesi, öz kaynakların artırılması sağlamak amacıyla uygun görülecek hissedarlar bulunması, doğan zararın öz kaynakla indirilmesi artık kısıtlayıcı kararlar olarak karşımıza çıkıyor. Buna rağmen de artık herhangi bir çözüme ulaşılmamışsa faaliyet izninin kaldırılması ve fona devir karşımıza çıkıyor. Evet, bu kanunun 70. maddesi kapsamında alınması istenen tedbirlerin az önceki saydığımız kısıtlayıcı tedbirlerden bahsediyor. Kurul tarafından verilen süre içinde ya da her halükarda en geç 12 ay içinde kısmen ya da tamamen alınmaması ya da bu tedbirleri kısmen veya tamamen almış olmasına rağmen mali bünyesinin güçlendirilmesine imkan bulunmadığı veya bu tedbirler alınmış olsa dahi mali bünyesinin güçlendirilmeyeceğinin tespit edilmesi durumu, faaliyetine devamının mevduat veya katılım fonu sahiplerinin hakları ve mali sistemin güven ve istikrarı bakımından tehlike arz ettiğinin ortaya çıkması hali, yükümlülüklerin vadesini yerine getiremediğinin tespit edilmesi hali, yükümlülüklerin toplam değerinin varlıkların toplam değerini aşması, hakim ortaklıkların veya yöneticilerin banka kaynaklarına bankanın emin bir şekilde çalışmasını tehlikeye düşürecek biçimde doğrudan veya dolaylı veya dolaylı olarak kendi lehlerine kullanması veya dolaylı olarak kaynak kullandırması ve bankayı bu suretle zarara uğratması.
Hallerinden bir veya birkaçı eğer ortaya çıkarsa Bankacılık Düzenleme Kurulu en az 5 üyenin aynı yöndeki oyuyla alınan kararla bankanın faaliyet iznini kaldırabilir. Artık son aşama ya da kredi kuruluşunun temettü hariç ortak hakları ile yönetim ve denetiminin zararını mevcut ortakların sermayesine indirmesi kaydıyla kısmen veya tamamen devre satış veya birleşme amacıyla fona devretmeye yetkilidir. Öncelikle faaliyet iznini kaldırır ya da kısmen tamamen satışı başka bir bankayla birleştirilmesi amacıyla fonu devredebilir. Fondan kasıt tasarruf mevduat sigorta fonu. Şimdi yukarıdan doğru saydık. Bir denetim oldu. Banka denetim sonucunda riskli görülen durumlarla karşı karşıya geldi. Riskli görülen bu durumları çözmek için bankaya öncelikle düzeltici, ardından iyileştirici ve son demeyelim artık daha ilerleyen bir aşama kısıtlayıcı önlemlerle karşılaşır banka. Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu tarafından ve son olarak artık hala bir düzelme ihtimali yoksa ve hala riskliyse artık BDDK faaliyet iznini kaldırarak bankayı veya kredi kuruluşunu fona devreder. Evet, bu fona devretme işlemi BDDK'nın en az 5 üyesinin aynı yönde oyuyla gerçekleşir. Tabii ki fona devretme artık kısmen veya tamamen devir amacıyla gidebilir, satışta gidebilir, başka bir bankayla birleştirme amacıyla gidebilir. Artık buna fon karar verir. Faaliyet izni kaldırılan kredi kuruluşları bu kanunda yer alan hükümlere göre, kalkınma ve yatırım bankaları ise genel hükümlere göre tasfiye edilebilir. Tabii ki tasfiye de edilebilir aynı şekilde. Evet, şimdi bu videomuzda bankaların mevduat toplaması, mevduat toplaması ve katılım bankalarının katılım fonu toplaması durumlarından bahsettik. Ardından denetimden bahsettik. Denetim sonucunda ciddi sorunlarla karşılaşabileceği, karşılaşan ciddi sorunlar çözülemezse bankanın tasarruf mevduat TMSF'ye devredilebileceğinden değerlendirdik.
Evet. Diğer videomuzda banka çalışanları, BDDK ve TMSF'nin kanun yükümlülükleri, sırların saklanması ve diğer durumlarla devam edeceğiz.